Şimdi aracımız 2012 model Focus. Focus 3. Bunda birçok ampul uyumlu olmuyor. Mesela önce Photon milestone taktık. Photon milestone taktık. Çıplak taktık milestone'a. Araya herhangi bir arıza giderici takmadık. Şimdi bir kere yanıyor, sönüyor. Kabul etmiyor yani araç. Bakın. Bir kere yandı, söndü. Kabul etmedi araç. Şimdi bir de araya arıza giderici takıp deneyelim. Şimdi IQ elektronik arıza gidericimizi taktık. Açtık ve yine sonuç başarısız. Photon'da yine sonuç başarısız arkadaşlar. Yani demek istediğim, şu an Photon takılı. Photon. Şu an kontak açık. Elektronik arıza giderici arada takılı. Şu ürünümüz IQ elektronik arıza giderici. Ara ampulümüz Photon milestone. Şu an kontak açıkken yanıyor. Sıkıntı yok. Ancak arabayı çalıştırıyor. Şimdi aracı çalıştırıyorsunuz. Dananın kuyruğu o zaman kopuyor. Şu anda çalışıyor. Şu an çalışıyor mesela. Söndü. Araçla uyarı verdi. Kısa ampul arızası verdi. Şimdi bir de diğer ampullerimizi takalım. Sentinel takalım. Onu da bir deneyelim. Şimdi sentinelleri taktık. Bir de bunları da deneyelim arkadaşlar. Vallahi gündüz gözüyle bile insanın gözünü alıyor arkadaşlar. Gündüz ışığında dahi. Gerçekten şu an güneş var. Güneşte dahi şu an bakamıyorum yani arkadaşlar. Şimdi de Sentinel takılıyken aracımızı çalıştıralım. Kontağımızı açtık. Ampulümüz yandı. Bakın buradan bile göz alıyor inanın. Az önceki aydınlığa bakın, şu anki aydınlığa bakın arkadaşlar. Yani farkı demeye, test etmeye gerek yok. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Şöyle bir farımızı kapatalım. Farımızı elimizle açalım. Az önceki arızayı gördü çünkü. Az önceki arızayı gördü. Şu anda durum başarılı arkadaşlar. Söndürme yapmıyor. Şu an Sentinel Premium'da söndürme yapmıyor.
Bir de Sentinel Elite'i deneyelim. Şu an söndürme yapmıyor. Aracımız çalışıyor. Söndürme yapmıyor arkadaşlar. Emin olmak için videoyu biraz uzun tutuyorum. Çünkü bekliyorum sönecek mi diye. Bekliyorum sönecek mi diye. Sönecek mi diye bekliyorum. Hala bekliyorum. Çıplak taktığımda söndü. Fotonda çıplak taktığımda da söndü. Arıza gidericiyi taktığımda da söndü. Fordlar için verdiğimiz arıza giderici IQ Elektronik. Ama bunda IQ Elektronik başarılı arkadaşlar. Şu anki ampulümüz Sentinel Premium. Şimdi aracı emin olmak için tekrardan bir stop edip tekrardan bir yine çalıştıralım arkadaşlar. Emin olmak için. Bu arada ampulümüz yatmış, onu bir düzelteyim. Evet, düzelttik. Bir de düzeltirken şunu fark ettim. Yani diğer ampuller gibi ısınmıyor arkadaşlar. Bakır olduğu için, bakır sargı olduğu için diğer ampuller gibi ısınmıyor. Şimdi stop ettik aracımızı. Tekrardan çalıştıralım. Kontağımızı açtık. Çalıştırdık. Yani birkaç defa deniyorum ki hani bir sorun varsa ortaya çıksın. Müşterilerimizi yanlış bilgilendirmeyelim arkadaşlar. Şimdi Sentinel Elit taktık arkadaşlar. Sentinel Elit taktık. Kontağımızı açtık. Şu an farlar sıfır konumda. Herhangi bir arıza yok. Farımızı açtık. Çalıştı ürün. <laughs> Ve yine dediğim gibi gündüz gözüyle bile yani ışığın gücü anlaşılıyor arkadaşlar. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Aracımızı çalıştırdık. Arıza verecek mi ona bir bakalım. Bekleyelim. Şu anda yanıyor. Normalde şimdiye kadar arıza vermiş olması lazımdı arkadaşlar.
Yani Ford araçlara gönül rahatlığıyla bu ampulü verebilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bu ampulü verebilirsiniz. Ford araçlarda en güzeli bu ampul oluyor arkadaşlar. Özellikle de Focus 3'lerde. Özellikle de Focus 3'lerde bu ampulü verebilirsiniz. Ekranımızda herhangi bir arıza yok. Tekrardan bir deneyelim arkadaşlar, bir teyit edelim. Şimdi aracımızı stop ettik. Ampulümüzü de kapattık buradan. Sıfır konumunu aldık. Gözümü aldı ya ışık. Göremiyorum şu an, sıfırı göremiyorum. Gündüz gözüyle gözünü alıyor insanın. Şöyle yapalım. Araçtan çıkalım. Geri kapalı kapıları kapatalım. En güzel test bu şekilde olur arkadaşlar. Kilitledik kapımızı. Aracımız kendini kilitledi. Açalım arkadaşlar. Kontağımızı kapımızı açtık. Şimdi kontağımızı açtık arkadaşlar. Kontağımızı açtık. Aracımızı çalıştırdık. Genelde ampuller kapalıyken de arıza yakar. Çünkü araçlar test gönderiyor. Özellikle de Volkswagen grubunda o testten dolayı zaten 3 defa şak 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 yapıyor. Bu 3 defa selektör yapmasının önüne IQ elektronik arıza giderici geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi farımızı açalım. Farımızı açtık. Farımızı açtık. Bekliyoruz. Normalde 5 saniye içinde söndürüyordu arkadaşlar. Diğer markalar 5 saniye içinde söndürüyordu. Herhangi bir arıza kodu, herhangi bir arıza yok arkadaşlar. Buradan Sentinel distribütörü Önder Oto'ya, Önder Otomotiv'e, Oto Önder'e teşekkür ediyoruz. IQ Elektronik arıza gidericiyi üreten Bayram Tuncel'e teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sentinel yine çok güzel bir ürün yapmış arkadaşlar. Yani bunları test edelim ki satarken hani müşteriye bilgi verelim, yanlış bir bilgi vermeyelim. Bu arada Sentinel Premium'u da takmıştık. O da arıza yakmıyordu. Bazen arızaya düştü o. Bazen şöyle bir hani bazı şeylerde arızaya düştü ama arızaya düşse dahi ampulleri kapatmadı. Onun da özelliğini sevdim. Mesela diğer markalarda arızaya düştüğü zaman ampulü kapatıyordu. Sentinel'in hiçbiri kapatmadı ve Sentinel Elit arızaya da düşmedi arkadaşlar. Işığı da gördüğünüz gibi Bunun ışığı yani tabii premium'un hiçbir markada bir eş değeri yok arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Premium'un hiçbir markada eş değeri yok. Başka kutulara, başka markalara benzetmeyin. Elit'in eş değeri yani Milestone ayarında ışık değeri, ancak Milestone'un arıza yaktığı araçlarda Elit arıza yakmıyor arkadaşlar. Yani kembasını çok başarılı yapmışlar. Kembasını ve soğutucusunu çok başarılı yapmışlar. Arızaya düşse herhalde şu anda düşerdi arkadaşlar. Yani bunu ben videoları kapatıp defalarca da deniyorum. Yanlış bir bilgi vermeyelim diye tekrardan şu anda stop ettik. Kontağımızı açtık. Bu defa ışığımız açıkken. Az önce sıfır almıştık. Kontağımızı açtık. Aracımızı çalıştırdık. Herhangi bir arıza yok arkadaşlar. Herhangi bir arıza yok. Buradan Sentinel'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sentinel'e teşekkür ediyoruz. Böyle kaliteli markaları sizlerle buluşturmaktan da gurur duyuyoruz arkadaşlar. Testimizi yapmak için bize sponsor olan Boyraz Oto'ya da teşekkür ederiz. Bacanağıma, değerli bacanağıma. Emre Usta kolay gelsin.
Teşekkürler.